Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Nesrin'in gelişi neleri değiştirecek? Zeynep Barış'tan ayrılacak mı? Sultan ve Ali Rıza evlenecek mi? Dizimizin final tarihi belli oldu mu? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Mehdi'nin gidişinin hemen ardından Nesrin'in gelişi Zeynep'in dünyasını yeniden aydınlattı. Büyük bir depresyonun eşiğindeki Zeynep, Nesrin'in varlığıyla hayata yeniden tutunacak. Nermin'in tüm şirket yönetimini Zeynep'e bırakması sonucu ağır bir yükün altına giren Zeynep'e şirkette de destek olan isim ablası Nesrin olacak. Zeynep'in Barış'tan uzaklaşmasıyla düğün hazırlıkları rafa kalkarken Barış artık Zeynep'i zorlamak istemeyecek ve çiftimiz ilişkilerini yavaşlatma kararı alacak. Fakat bu durum çok uzun sürmeyecek. Mehdi'siz daha sağlıklı bir ortamda Barış ve Zeynep aşkı yeniden ve daha coşkulu başlayacak. Sultan Ali Rıza'nın duygularının samimiyetine inandı. Ali Rıza'ya evet diyen Sultan da yeni heyecanlar başlayacak ve yaşanan büyük yastan sonra neşeli bir düğünle Ali Rıza ve Sultan evlenecek. İbrahim Çelikkol'un ayrılmasından sonra dizinin final yapacağı haberleri şu anda tamamen yalan. Hatta bizleri daha heyecanlı bölümlerin beklediğini söyleyebiliriz. Sezon sonuna kadar dizinin devam edeceği öngörülüyor. Tabii gelen reytingler de bu durumu netleştirmiş olacak. Dizimiz hakkındaki düşüncelerinizi bize yazın. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.